Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videomuzda hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, bayağıdır video atmıyordum. Ama şu an 16.972 kupayız. Ve 17.000 kupa oluyoruz. Bir dakika, şöyle hemen göstereyim. Şöyle. Bir dakika. Şöyle. Bir dakika. Buradan başladım. Ve buraya geldim. Yani böyle bir şey. Ve şu an 17.000 kupa oluyoruz. Şöyle ne oynayalım? Çift hesaplaşma gireceğim. Çift hesaplaşma bu aralar çok oynuyorum.
We can do this!
133 olmuş. Yani fazla fazla gözükmüyor olabilir ama 50'sini neredeyse bu aralar oynadım. 450 tek zafer. Bayağı hesaplaşma bayağı oynuyorum. 3'e 3 zafer de oynuyorum. Yani birçoğunu oynuyorum. Aşamalı da oynuyorum ama aşamalı da kupa gelmiyor. Şöyle ve efsanevi Leon şeyimizde hemen şöyle şöyle kapaklarımız var. Ve neyse, bunların hiçbir alakası yok. Çift hesaplaşma, kafatası deresi. Kimi alalım?
Feel the power of music.
Bir dakika. Hemen şu ses efektlerini kapatalım. Evet, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kimi alalım, kimi alalım? Dynamike alacağım ve başlıyoruz. Son iki maçımız. Eğer iki maçla üst üste birinci olursak tam tamına 17.000 kupa oluyoruz hesaplarıma göre. Dynamike Leon çok güzel bir ikili. Şöyle hemen. Güzel. Alma onu. Tamam, bir takım gitti. Güzel. Aa, bayağı vurdum. Sakin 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 sakin. 9 8 7 6 5.
Yes, tamam tamam, yes sir, yes sir, yes sir. Aldım, işte bu. Çok güzel, çok güzel. Tamam. 2 86. Birinci olursak tam 17.000 kupa. Tam 17.000 kupa. Tam 17.000 kupa. Kimi almalıyım? Daima devam etsem. Devam ediyorum. Aşırı heyecan bastı. Aşırı heyecan bastı beni. Şu an aşırı heyecan bastı. Şu an parmaklarım titir titir. Hayır. Abi. Olmaz işte bu ya. Surge oynamıyor mu? Takım arkadaşım da oynamıyor. Oh, şimdi geldi. İçim rahatladı. Tamam. Oh, tamam. 5. Buralarda bekleyeceğim takım arkadaşımı. Ya şu an çok şey oynamam lazım. Birincilik kesin, yoksa 998 falan oluyoruz. Ama sıkıntı yok. Pusalım arkadaşım, pusalım. Pus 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 pus. Ay. Hayır. Abi hayır. -6. 80 oldu. Abi hayır, abi hayır, abi hayır. Savaş topu hemen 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 hemen. Acil lazım bize. Acil adam lazım. Acil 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 acil. Hatta dur, bir daha çift hesaplaşma gireceğim. Ben çok kararsızım. Hatta dur, duello duello. Duello 6 kupa falan getiriyor. Bu güzel oluyor. Şu an ne yapalım, ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Kimi almalıyım abi? Şu an bekle bekle. Çok iyi adamlar almalıyım. Edgar gel, bayağıdır oynamıyorum. Kimi almalıyım, kimi almalıyım? Leon gel. Leon Dynamite. Edgar çoktur oynamıyorum, o yüzden elim alışmamış olabilir. Çok şeyim. Kim geldi, kim geldi, kim geldi? İnşallah. Yenebilir miyim? Bilmem. Yenilebilir miyim? Bilmem. Çok kararsız bir rakip.
Hop. Böyle bastırırsam alırım. Louis'i bastırırsam alırım. Louis'i bastırırsam alırım. Ya! Hayır, yanlışlıkla aksesuar gitti. Gitti aksesuar, gitti gitti gitti. Gitti aksesuar, gitti gitti gitti. Tamam, hemen aldım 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 aldım. Şu an pusalım. Şu an pusalım. Şu an pusalım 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 pusalım. Hemen şöyle atladım. Tamam. Şöyle kaçtım. Şu an aksesuar bastım. Şu an tam lazım olan yerde bastım. Geldim. Oo, alamadım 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 ya. Tamam, aldım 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 aldım. Tamam tamam. Şöyle bir dakika bir dakika bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an yenilik -6. -6 geride, -6 gitti. 974. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Şöyle kimle oynayalım? Hiç oynamadığım böyle. Biz direkt ne hiç oynamadım böyle. Biz direkt garantilemeye oynayalım. Mahzen mezar. Yanlamasyon Bir turluğuna desem olmaz, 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 olmaz. Direkt düelle devam etmemiz lazım. Neden? Çünkü daha az kupa gidiyor. Mesela, yok, daha az gitmiyor. Ne bileyim işte. Şu an Edgar'la girsem mesela -7. -7'yi basarlar. Tamam. Sakin ol, sakin, sakin, sakin. Kalkalım diğerleşsin. Hangisi gerçek, hangisi gerçek? Hangisi gerçek? Gerçek olan bu. Aldık, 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 aldık. Çok güzel, çok güzel, çok güzel aldık. Başlayalım basmaya. Aa. Ama aldım. Hasarı verdim ben. Tamam, direkt, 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 direkt. Basalım orada. Aha, aha, aha. Aldım onu, aldım, aldım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hemen, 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 hemen. Ya bastım. Direkt görmezliği bas, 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 bas. Bastım. Orada çok güzel oynadım. Ah. Fang. Ama yeter artık. Hayır. Fang hayır, Fang. Fang hayır. Abi bir vuruşu 5400 vuruyor zaten. Benim canım o kadar değil. Tamam. Tamam, vur. Vur şöyle. Tamam, tamam, tamam. Aa. Hayır, hayır. Abi gitti maç.
Full duvar arkası oynamam lazım. Hiç şans vermemem lazım. Şans verirsem beni patates eder. Şans verirsem beni patates eder. Ya abi internet gitti ama ya. Bir internet gitti ki ben şans verdim ve hayır. 68. Al işte. Al işte. Ne yapayım ben şimdi abi? Ben şimdi ne yapabilirim? Al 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 al. Direkt seni almam lazım, hayır. Eksi yersem eksi 2, eksi 3 falan yiyorum. O yüzden eksi yemek de çok şey olmayacak, sıkıntı olmayacak. Abi, abi, abi. Aha. Ama. Ah. Eli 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 ya mı? Dımı dımı. Abi bu nasıl internet? Bir şey soracağım, sorma sahip. Oğlum direkt senin. Peki mis gibi oynasın diye önünü çok iyi açtım. At artık onu, at. Niye geliyorsun? Şu an nerede ama? Tamam, güzel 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 güzel. Ay kankam. Güzel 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 güzel, tamam. Şöyle bir dakika, şöyle attım. Abi ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Olman gel. Gol. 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 Estapar Benzema. Gol. Çabuk gol, çabuk. Çabuk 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 çabuk. 66. Çabuk olmalıyız. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Ya ne oluyor?
Uy. Abi benim Bibi'nin menzili o kadar gözükmüyor. Yalan atma kardeşim. Şu an Brawl Stars bize büyük bir oyun oynuyor. Bibi'nin menzili o kadar gözükmüyor kardeşim. Bibi'nin menzili o kadar değil. Öyle gözükmüyor. Bibi'nin menzili o kadar değil kardeşim. Eğer o kadarsa o kadar değil. Ayrıca senin gibi internet olmaz olsun. Ne biçim internet misin? Sen... Abi yeter ya. Şu baz var ya baz. İnternet. Abi baz çok toksik. Baz çok küçük ya. Aman. Aman. Sen de gel, sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Topunuz gelin. Hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Hepiniz, hepiniz, hepiniz. Gel bakayım, gel gel. Sen de gel, sen de gel. Vur lan şimdi. At lan onu. Gol. Yeter. Bo. Mırdekro. Şöyle bu. Bibi çık git. Bibi çık git. At lan. At lan. Çok güzel. Aldık maçı. Aldık aldık aldık. 8 8 8 9 8. Tamam. 6. Sakın tamam. Tamam tamam tamam. Ultiyi de kullanalım. 85. Hadi bakalım. Çok güzel takım bizim takım. Larry ile Lover çok iyi olmuş. Ama oynasın oynasın. Güzel. Tamam.
Tam orada onu. Mortis. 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 Kalk şimdi ne yapıyorsun oğlum? Frank! Ya Frank yapma. Yapma ya. Yapma kardeşim. Yapacağım her şeyi yapıyorum. Ama random oyuncular beni var ya öldürüyor ya. Random oyuncular hayal kırıklığı. Al işte. Şu internet de hayal kırıklığı. Ya abi sen Jackie'ye karşı savunacaksın değil mi? Ha aldım. Şükür. Allah! Yolladım pası. Ha ne oldu kal? Adam oldun. Al. Abi son anda tuttu ya. Ya. Aman. Vur, vur lan vur. O ne ara 3-2-1 oldu? Taşırdım. Vur. Go hadi. Hadi. İşte bu. Oh. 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 Ah. 85 95. Yenersek 17.000 kupa alıyoruz. Kazanırsak 17.000. Kaybedersek 16.992 oluyoruz. Ve bir maç daha kalıyor. Eğer bir maçı daha yenersek tam 17.000 kupa oluyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. 17.000 kupa oluyoruz. Allah'ım. Yes. Güzel takım, güzel takım, güzel takım. Çok güzel takım. Çok güzel takım. Yenilmeyelim. Ems çok iyi oyuncu zaten. Çok iyi karakter.
Grif almayacağım. Sonraki maç. Aldım, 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 aldım. Bu maç gitti herhalde. Çok büyük ihtimal gitti maç. Yuh. Abi hiper şarjı Rosa'ya karşı ne yapayım? Rosa'yı öldürdüm ama. Bana şu nasıl? Eksi. Aa! Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağım? Kolay rakipler gelmesi için iyi aldım. Lan tek girseydim keşke. Tek hesaplaşmaya girseydim. Tek hesaplaşmaya girseydim. Neyse. 16.999 olacak. Ben tekrar aynı şeyi yaşayacağım ama. Hayır. Abi adamlar daha iyi. İnşallah 2-0 yerim. Çok yavaşsın be. Harbi çok yavaşsın ya. Çok şükür gol attık. Bu arada Squad Busters'ın da var. İsterseniz videolar gelebilir. Lan! Abi. Tamam at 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 at. Hemen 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 hemen. Ve 16.999. Ya abi. Ya bu ne ya? Abi bu ne ya? Üf, tamam neyse. 17.000 kupa alıyoruz. 17.000 geliyor.
17.000 geliyor. 17.000 geliyor. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel be. Bizim takım çok iyi. Rakip takımınki de iyi değil. Ama hayır. Ronaldo sakın Ronaldo. Ronaldo hayır Ronaldo. Ronaldo ya ama Ronaldo hayır. Tamam. Tamam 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 Ronaldo. Çok güzelsin Ronaldo. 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 Aman aman aman. Geliyorlar. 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 Tam Pem'in iyileştirme özelliği çok iyi. Tek bizi 760. Harun'dan koşu var. Harun'dan Ronaldo'ya. Ronaldo. HTÇ Brawl'dan Ronaldo'ya. Ronaldo! Ronaldo. Son gol. Son gol. Hadi Ronaldo. Git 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 git. Hadi. Allah'ım. 17.000. İşte bu. 17.000 kupa. La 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 la. 17.000 kupa. İşte bu. 17.008 kupa. 17.008 kupa. İşte bu. Saniye 1230 kredi. 39 karakterli 17.000 kupa. Hadi bakayım. Ayrıca dur, bunu da göstereyim dur. Mesela bir dakika bir dakika bir dakika. Bir şey göstereceğim. Gösteremiyorum. Şöyle bakın bir dakika. Size gösterebilmek için ama şunu yapacağım. Mesela bir dakika. 38 karakteri var ama 10.000 kupa. Arada 6.000 fark var. 68 karakteri var. Benden 29 karakter fazla ve 7000 kupa fazla. 29 karaktere göre 7000 kupa çok az. Yani 7000 kupacık diyebiliriz. Ama benim için 7000 kupa 7000 kupa daha kasmak zor. Çünkü adamın 68 tane kupa var. 68 tane karakteri var. Adam farklı farklı oynayabilir. Ama benim sadece 39 tane karakterim var. Ve fazla kupalı olanları da kasmam lazım. Ve az kupalıları oynarsam zaten 7000 kupa az kupalılarla oynarsam zaten o az kupalılar da 20 rütbeye geçecek. Çok kupa olacak yani. Bana yeni karakterler çıkması lazım.
O yüzden yani bana da 68 karakter lazım. Eğer bana 68 karaktere gelseydi şu an ben de 24.000 kupa olabilirdim. Ama şunu da söyleyeyim. 24.000 kupayla 17.000 kupa aynı değil yani. 6 7.000 kupa var arada, yine söylediğim gibi. 7.000 kupa bor değil. Bu arada yıl sonuna kadar hedefim 30.000 kupa. Ve daha 6 ay var. 6 ayda ben 13.000 kupa kasabilirim bence. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Görevler verebilirsiniz. ID'nizi yazıp size ekleyebilirim ve atabiliriz. Ve görüşürüz. Bay bay.